Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aylar sonra ilk defa pam ile nasıl oynanır videosu geliyor. Hesaplaşmada hiçbir videoda oynamamıştım Pam'le birlikte. Bu videomuzda Pam'imizi 600'e çıkaracağız. Hem çok eğlenceli maçlar geçecek. Haritamız nehir yanı, yeni haritalardan birisi ve menzilli karakterler gayet iş yapıyor. Pam de burada çok iyi. Yani ben 400 küsürdü. 560'a kadar, 550'ye kadar çıkardım. Bu videoda da 600'e çıkarmayı düşünüyorum. 10 numara maçlar geçecek. Tamamını izlemeyi unutmayın diyorum. Ve hemen maçıma geçiyorum. İyi seyirler. Hemen şöyle çift hesaplaşmamıza giriyoruz. Bakalım yanımıza kim gelecek. Umarım menzillidir. Bo geldi. Çok güzel. Burada böyle bir Piper olsun, bir B olsun gelirse umarım benim yanımdan ayrılmaz. Çok rahat kupa kasıyoruz o ikiliyle birlikte. Hadi bakalım. Ya tek hesaplaşmada da iş yapardı muhtemelen Pam teyze burada. Ama ben çift hesaplaşma adamı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta destek bir karakter Pam. O yüzden yanımızdaki adamı desteklersek bu işin üstesinden geliriz diyorum. Bunlar da bayağı bize vurdu abi. Ne vuruyorsunuz be? Şimdi dur bir saniye. At bir tane hadi. Ha, onu da boşa attın zaten. Tırtingen. Burada kim var acaba? Buralara var ya millet doluştu şu an ya. Ortada kalacağız gibi geldi bana şu anda. Bakalım sonumuzu hayretsin Allah yani. Bunun Piper'i nerede? Piper'i. Piper neredesin? Ha, ayrıldınız mı ya? Yollarınız mı ayrı düştü? Şşş, ayık ola. Şş, o bizim adamımız. La ben daha bir tane bile mermi vuramamışım. Ultimi doldurmam lazım. Tamam, biri gitti. Şşş, o bir yükle gelmiş bize ateş ediyor ya. Senin haddine mi ya? Gel buraya. Piper'a bakar mısın? Orada beni gözlüyor ya. Menziline girsem de ateş etsem şuna diye uğraşıyor. Gençler biz oynamayın işte. Şu takımı bir silmek istiyorum. Beni salın.
Okay.
Piper hadi zıpla. Zıpla ve öl. Hop kucağıma.
Seni zompara seni.
Gel. <laughs> En son olacak buydu yani. Acısız bir şekilde hemen gel yatırayım işte. Ha, timin mi kaldı sonra? Yine şanslısınız ha. Bir şey diyeyim mi? O kadar yani yüksüz müksüz ikinciliği aldınız yani. Yeter. Dalga mı geçiyorsunuz birader? Bir saniye. Şimdi bunlara 5 tanesi oldu. O yüzden haddini bildirme zamanı geldi diyorum. Hemen şöyle önüme menzili kurayım. Zıpla. Hop. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum?
Dojla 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 dojla. <laughs> Oğlum siz beni vurabilir misiniz lan? Siz beni vurabilir misiniz? Oğlum ölme yeter, ölme ölme. Allah Allah. Bizim eleman sağır çıktı. Rıza Baba. Neyse ki en iyi dojlayıcılardan biriyimdir şu oyunda.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani <laughs> aklınızı alırım. <laughs> Vallahi bizim yanımızdaki tam bir tırt. Umarım çıkar. Rezil. Ya çıkmazsa da aslında bilmiyorum. Belki de iyidir de. Pek oynayamadı yani. Neyse çıkışını verdi. Çok da güzel oldu. Şöyle birinci maçımızı attık. Tertemiz bir maçtı abi ya. Hemen devam edelim. Burada Pam abi ya sanırım bir kez mi ikincilik aldım ne? Onun dışında tamamında birinci olarak geldim. Yaklaşık bir 50-60 kupa kastım bu şekilde. Dedim videoya da koyayım. İnsanlar da görsün bu haritada Pam'in ne kadar iş yaptığını. Siz de kullanırsınız zaten. Bu harita zaten en fazla bir haftaya kadar tekrar gelir yani. Yine oynarsınız burada. Pam'le birlikte iyi kupa kasılıyor. Şimdi gençler bir dakika sakin olun. Bir sakin olun. Hemen sizin stresinizin konuşamadım. Hemen sizin stresinizi alacağım. Ama durun. Şimdi 3 kişi olmaz. Tek tek sırayla. Ben şöyle birazcık canımı doldurayım. Bu adam birazcık beni tilt etmeye başladı. Gel bakalım sen buraya o zaman. Bak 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 bak, canları da az. Lan canları az, beni bırakın şunu öldüreyim. Ya harbi bir var ya, IQ'suzsun be. Nerede lan bizim adam? Şuna bakar mısın? Anam anam anam. Reis can bas can bas. Adamlar beni bırakmıyor ki onları yok edeyim. Kaç? 3 takımın tamamı oradaydı abi. Bizim adam neyse ki altta gelmiş. Olaylardan uzak. Gitme gitme oraya gitme. <laughs> 15 yüklü adam var. Tamam onu sileriz. Ben hemen şu sağdaki takıma doğru oynamak istiyorum. Hatta şöyle tam konumumu edineyim. Heh, şuraya. Bunları yukarıya doğru ittireceğim. İki takımı birbirine kapıştıracağım. Hadi bakalım gençler. Planım tutsun lütfen. Sizinle uğraşamam. Eyvah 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 eyvah. Yeme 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 yeme. Bir tane daha yersem gittim. Tamam yemedik. O takım nerede ya? Bizim yanımıza mı geliyor? Benim plan alt üst oldu. Dostum sal bizi ya. Lütfen ya.
Vay puşt, vay gavat, vay it!
Böyle olmaz ki abi ya. Ayıptır be. Sinir oluyorum bak ha. Pis adamlar ya. Üçüncülük. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Ulan ben niye bundan devam ediyorum ya? Kupalar toplu göstermesem ne olur acaba videoda ya? Şu adamlarla girmeye tekrardan istemiyorum. Nita nedir abi burada? Menzili yok, bir şey yok. Karpuz gibi gitti öldü anca. Hiçbir varlığını hissetmedim oyunda adamla oynarken. Bütün kişilerle ben kapışıyorum. Ya sen de nereden dolanıyorsun birader, gel. Ortanın hepsini şu takımlara kaptırırsak biz zaten birincilik yalan olur. Tamam. Heh. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Onu da aldık. Çık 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 çık. Şimdi birazcık şuraya doğru gel. Bak bunu buraya kuracaksın abi. Sağlı sollu. Hiç kimse vuramayacak ona. Pam'le birazcık burada oynadım. Artık taretimi nereye koyacağımı falan iyice belirledim yani. Şimdi bütün takımlar yukarıda diye tahmin ediyorum. Nerede ya bu takımlar? 4 tane takım var. Hala takımlarda eksik. Acaba aşağıda bir takım var mıydı? Ben ona bir bakmak istiyorum şu anda. Heh, varmış. Ya sen şimdi savaş başlattın. Böyle olmaz. Bizim eleman nerede? Yukarıda biriyle kapışıyor. Ben ne yapıyorum? Ben de burada biriyle kapışıyorum. İkimiz de kapışıyorsak muhtemelen birimiz öleceğiz. Bakalım hangimiz öleceğiz. Atma yeter sen de şunu. Evet, bizimki gitti.
Vay canına!
Sen var ya sabaha kadar bana vursan ben ölmem. Ama senin timin doğacak değil mi? Sen onu bekliyorsun. Hayın. Hayınsınız oğlum siz. Gelin lan buraya. Hayır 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 hayır. Emzmiş emzmiş. Ya beni orada durdurabilecek tek karakter Emz ve Emz adamın timi ya. Ben neden hiç daha önce fark etmedim onu? Bedavaya öldük ya. Reis sen de şunu dojla dojla. Heh, gir dibine. Yapıştır abi adam ya. Lan şöyle bir oyuncu gelsin. Lan gene mi Emz? Emz bana sık, bana sık, bana sık. Heh. Bırak bizim adamı. Tamam. Çok güzel. Ultisini güzel kullandı bizimki. Helal olsun. Şunu salma abi. Şunu salma. İkincilik garanti olsun. Kupa kasmamız lazım abi. 600'e çıkacağız dedik biz bu şeyde. Yine doğdu adamı ya. Abi böyle bir şey yok. Tamam. Şu altılık takımı yok edebiliriz. Tamam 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 tamam. Onun yükü yok. Onun yükü yok. Önce şunu yok edelim. Sık şuna sık. Heh. Yine doğdu değil mi o Emz? Ulan var ya. Bizim adama can basmak istiyorum. Tamam. Gel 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 gel. Ulan ne maçtı abi ya. Adamlar var ya sanki şey gibi. Ölümsüz gibi. Bir o doğuyor, bir o doğuyor. Bir o doğuyor, bir o doğuyor. Bitmiyor yani. Tamam güzel. Devam ki diyorum abi. El Primo iyiymiş. Devam etsin. Çok güzel.
Şöyle. Primo Reis. Of of of. Ortaya bak. Ana baba günü gibi ortası var ya. Bütün yükleri toplamamız lazım. Orayı toplarsak zaten birincilik artık garanti diyorum. İnşallah. <laughs> Tamam, şunu da al, şunu da al. Hop yarasın. Buraya yaklaşanı yok ederiz. 6 tanemiz oldu, haddinizi bilin. Onu sana bırakmayız. Üstüne bir de seni alırız. Yani akıllı ol bence. Tamam, sen öldün. Ya hadi be, bizim El Primo bastırsa aslında kesebilirdik. Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hepiniz ne yapıyorsunuz? Herkes bizim üzerimize geliyor şu anda, onu fark ettim ama. O yüzden birazcık daha dikkatli oynamam gerekiyor. Abi ne vurdu be. Var ya, bu Gale acayip bufflandı. Neyse ki bana da Gale çıktı. <laughs> Artık ooo, bizimkine var ya. <laughs> Mükemmel hareket yaptı ama maalesef bu hareket sana ölümüne sebep oldu. Tamam hadi gidin birbirinizi yiyin. Bak ölüyorsun. Ölmek üzeresin. Öyle yazdı ve öldü.
Ne diyor bu?
Tamam. Başka? Şu üçlük takım bence birazcık kaşınıyor. Bak bak bak, ninja olmuş bir tanesi zaten. O ninja ile birazcık kapışabiliriz. Dişimize göre bir ninja gibi. Bak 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 bak, nasıl vuruyor, nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Hepiniz yandınız. Bizim de canımız azaldı. Dur bir dakika, bir canımızı dolduralım. Şimdi sen o taretimi yıktın benim. Ne olacak şimdi peki? Ben sana düşman oldum. Dur dur. Önce bunları yok edeceğiz abi. Bırak şu üstteki takımı. Zaten biz hepsini alabilecek güçteyiz şu anda. Sen bana sabaha kadar vur, sabaha kadar. Önce timini alacağım lan. Gel lan buraya. Lan beni nereye attı? Hayır. Oğlum siz bittiniz lan. Var ya, acılar içinde. Tamam. Carl'ı öldürdüm. O da öldü. Tamam. Abi adam var ya, gider ayak bana bir kazık attı. Öyle böyle değil. Hadi zıpla şu tarafa doğru. Hop. Oğlum sizin ben nereye zıplayacağınızı biliyorum zaten. Ama sen de hala beni öldürmek için mi çabalıyorsun ya? Satın işte abi, uğraşmayın. 17 17. Ulan saygın olsun. Vallahi El Primo Reis dediğim gibi iyi çıktı. Biz de devam ederiz tabii ki Primo'yla. Hazır çek baba. Tamam. Güzel. Lütfen serimiz bozulmasın diyorum ve devam ediyorum. Şurada bir tane kutumuz var. Onu aldıktan sonra bir ortaya doğru yelken açabiliriz. Tamam sen git abi. Ha, ben bunlarla kapışırım şimdi. Sabaha kadar ben bunlarla uğraşacağım gibi. Ben sizi salacağım. Hadi gidin alın o kutuyu. Şimdi ben önce ortaya gidip tamam, bizimki topladı. Çok güzel. Vay vay vay, altın emzi. Demek zenginsin ha. Ulan altın emzi de almak da nedir ya?
Anca YouTuber'lar alır <laughs> bence. Şu zengin YouTuber'lar. Aa bizimki yattı abi. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Yeme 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 yeme. Tamam. Ultim açılmak üzere. Bizimkine de yapacak bir şey yoktu abi orada. Çünkü çok sıkıştı. Oğlum yapma ya. Çok ortada kaldım. Bas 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 bas. Şunu kes şunu kes şunu kes. Tamam. Vallahi var ya, öyle bir sıkıntılı noktada ulti attım ki. Abi dur. O Ems takımı var ya, çok sıkıntı ya. Of ya. Bir de zaten maksimum seviye. Ama bence Ems bizden çok daha fazla böyle uğraşmaya... Şu takım hala mı yaşıyor ya? Öldürün şunu. Bizim adama can atmaya hazırım. Reis sen canlan. Sen bana canlı gereksin. Sen bana canlı gereksin de ben öldüm abi. Ortada kaldık. Acayip bir ortada kaldık. Öyle böyle değil. Bak bak bak, timini yok ediyorlar. Hadi hadi birbirinize girin gençler. Olmaz. Hay senin ben. Lan ben orada nasıl canlı çıktım ya? <laughs> Harbi diyorum, ben orada nasıl canlı çıktım ya? Sen var ya terbiyesizlik yaptın. Orada benim yükleri topladın. Ne olacak sonra? Acayip iyi kurtardık façayı. Öyle böyle değil. 8 tanem var şu anda. Bir de ultimi açarsam. Şu Emz'in ultisi beni korkutuyor abi. Alttaki takım bedavadan yaşıyor işte. Gidin öldürün şu takımı artık. Bizi oynuyor abi adamların hepsi. Ulan bizi oynamayın yeter. Heh, heh, gir işte. Gir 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 gir. 9 tane mi oldu ona göre. Bak bu bana oynayacak hala. Lan ben de sana oynamaz mıyım? Yeter lan, tamam. <laughs> Artık uğraşmayacağım. İkincilik garanti olsun. Çünkü sıkıntı olacak aksi takdirde. M şu anda ultiyi kullanacak. Buradan sağ çıkarsam zaten bordo bereliyimdir. Tamam, onu aldım. Bakalım bordo bereli miyim? Değilim maalesef. <laughs> Ben Süleyman'ım sadece. <laughs> Bordo beresi yok. <laughs> Ya abi orada çok direndim ya. Harbi söylüyorum, çok direndim. Alsak iyi olurdu be. Muhtemelen bu son maçımız olacak gibi geliyor. Birinci de olsak son maçımız olur gibi. Bilmiyorum, belli de olmaz yani. Durumuma bakacağım. 599'da kalacağız ama birinci olsak da sıkıntı ya. Tüh. Vallahi şunu da alırsam derken. Lan nereden geliyorsun? Hemen gel la. Hemen gel. Ulan öleceksin öleceksin. Ölümüne mi giriyorsun? Aa, adama bakar mısın ya? Bu da bizim burada uğraşıyor. He. Şimdi üstteki takımla kapışmaya gireceğiz, anlaşıldı. Gel bakalım. Onlar birisi mi bastırıyor? Kim vurdu ona? Tamam. Diğer takımla kapışmaya girmişler. Kaçırma elinden. Hadi ya. Gel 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 Bicim gel. Bu tarafa gel. Tamam, o takımı bastıralım. Olur. O da olur baba. Abi ona vurma işte. Ona vurma. Hata yapıyorsun şu an Bicim.
Çok güzel bir tarette bittiniz artık. Geçmiş olsun. Bu takım gitti. Bas canı. Yapıştır şimdi ağzının üstüne. Aa, ultiyi de boşalttın. Oğlum sen ultiyi boşaltsan ne olur ki? Reis ölme ya. Oho, bizimki dünden ölmeye hazır ki. Şunlar bana daha fazla uğraşmadan ben buradan cayayım hemen. Altta bir tane tam benim altım var. Her türlü keserim. O şu anda öldü yani. Öldüğünün farkında. Hadi git. Git acılar içinde öl. Ya da yükü bize getir. Aferin. Heh, öyle. Şu arada şuradaki kimdi ya bu? Bobo. Bo'yu bir ittirmemiz lazım. Dağılın buradan gençler. Bura bizim mıntıka. Sen de güçlü vuruşunu gidip ona mı kullanıyorsun abi ya? 7'lik bir tane ortada şey var. Ama menzili yok yani, sıkıntı yok, o yüzden hallederiz diye düşünüyorum. Hayır hayır hayır, çok dibine girdim, çok dibine girdim. Sakin ol, sinirlerine hakim ol baba. Öldü. Yat aşağı, yat aşağı, sen de yat. Hepiniz yatın. Bizimki yattı, eyvah. Tamam, o da yattı. Geçmiş olsun. Öldür artık onu da ha. Şş. Hayır hayır hayır, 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 hayır. Adamın mayını <laughs> beni öldürüyordu. Ya Timi doğdu ya. O da Shelly'ymiş. Aman Allah tövbe. Lütfen. Yap şunu. Hadi. Heh. Ya arkadaş. O kadar çile çektim. <laughs> Tamam. 599'da bırakıyorum ben. Şu an izleyenler gıcık olacak. Olsun ama sıkıntı yok. <laughs> Çıkışımı veriyorum. 43 kupa mı kastım? Aynen öyle. Çok seri güzel güzel kazandık. Bir tane üçüncülüğümüz var. Canı sağ olsun diyorum. Çok da güzel kupalar kastım. Ben bunu zaten 650'ye çıkarırım. Siz rahat olun arkadaşlar. Sadece video çok uzun olsun istemiyorum. İzlerken sıkılmayın. Videoyu buraya kadar izleyenler gerçekten candır. Benim iyiliğimi <laughs> isteyenlerdir diyorum. Tabii ki izlemeyenler de candır. Onlarda da sıkıntı yok. Vakitleri olsun izlerler. Kalın sağlıcakla diyorum ve bay bay.